Hey gıt gıt. Son videoya çok az beğeni gelmiş ve abone olmadan izliyormuşsunuz. Küstüm size gıt gıt. Heh. Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, efsane bir oyun oynuyoruz. Oyuna başlamadan şu ilk çevirmelerimi, hediyelerimi falan almak istiyorum. Güzel. Para geldi. Parayla bir şey yapabiliyorsak yapalım. Buradan da para geldi. Güzel. Parayı ne yapıyor?
Parayla bir şey yapıyor olmamız lazım.
Yapıyor olmamız lazım. Buradan da para gelecek herhalde. Doğrula doğrula doğrula. Yok burada sanırım canlar.
Hiçbir şey yok orada.
Neyse bakalım parayla ne yapabiliyoruz? Ücretsiz döndürmeyi de aldık. Ücretsiz ödüller de aldık. Buradan mı yapabiliyoruz?
Acaba şuradan zıpladığımız arkadaşı mı değiştirebiliyoruz?
Aa evet.
Evet.
Kaç param var?
141.
140. Çok az varmış ya.
Evet.
Ha, hiçbir şey yapamıyorum.
Biraz para biriktirmemiz lazım.
Neyse şimdikiyle biraz zıplayalım canlar. Şöyle bir şey, böyle bir alet var. Böyle hobidik hobidik gidiyoruz zıplaya zıplaya.
Oh.
Ama ben bu oyunlarda iyi olduğum için biraz sonra var ya, şu en gerideyim ya, biraz sonra ben en ileride göreceksin.
Oh.
Bildiğin o kadar hızlı gideceğim ki.
Ne kadar hızlı gidiyorsun ya. Araya düşeceksin gibi bir his var.
Ya düşmem düşmem düşmem. Sen var ya beni gör biraz sonra. Para kazanıyoruz mu? Geçtikçe kazanıyormuş.
<gasps> Kazanıyoruz da.
Yanmam, sakin ol. Sen şovun tadını çıkart.
Bak. Böyle diyor ya, kesin gidiyor. 5 dakika sürmüyor.
Hayır ya, hayır.
Yanmam sen bana güven falan diyerek gidiyor.
Ya illa ki yanacağımız yer varsa yanarız da şovun tadını çıkart. Herkesi geçmemizin tadını çıkart sen.
Ya şu an tadını çıkartıyorum da korkuyorum da bir yandan.
Korkma korkma korkma. Ben var ya o kadar iyi oynuyorum ki hiç problem yok.
Gidip gıt gıt ağzının üstüne çarpacak. Hiç problem yok, çarptı bile.
Hiç problem. Çarpsın ya, yandık mı yanmadık. Sen tadını çıkarır mısın?
<laughs> Ya.
Şunu al. Ha, buradan şey yapıyormuş. Alabilirsin diyor.
Araya düşüyordu.
Olay ben ayarlıyorum.
Ne ara ayarlıyorsun ya?
Sen keyfine bak.
Aa, nasıl ayarladın?
Ayarladım o aradan düşmeyi.
Aradan düşmeyi mi ayarladın?
<laughs> Evet.
İyi bir şey ayarlasaydın.
Güzel canlar, süper ilerliyoruz. Bunlara dokunursan yanıyorsun ama var ya, şansa git. Allah.
Hani sen ayarlıyordun, şansa mı gidiyoruz?
Ayarlıyorum, ayarlıyorum. Hiç alakası yok.
Sen şansa mı gidiyorum dedin.
Hayır. Bak bak nasıl gittim. Bak görmeden gidiyorum.
Duydum.
200 küsür param oldu. Birazdan değiştireceğim. Bakacağım, değiştirince belki daha iyi şeyler alabiliyorumdur.
Ne gibi?
Süper canlar, kaç %30'una gelmişiz haritanın. Ve sonlardaydık. Şu kızın yanındaydık, hatırlıyor musun? O orada, biz neredeyiz?
Evet.
Şu orada bir topluluk var. İnsanlar geçemiyor orayı. Birlikte gidiyorlar. Şimdi onları geçeceğim. Hepsini. Geliyorum geliyorum. Bak şu önde zıplayanlar var.
Bir hediyen var.
Allah.
Ha, düştün.
Hiç problem yok.
Evet, tüyün kaldı geriye.
Burayı geçemiyorlarmış. <laughs> Aynen. Bak şu önde bir kalabalık var ya, orayı geçeceğim şimdi.
Evet.
Hop.
Allah. O kalabalık nereye geçemiyor olabilir ki?
Süper süper canlar. Nasıl geçemiyorlar ya? Buralar geçe sen bu kadar kolay mı sanıyorsun?
Ya.
Denemek ister misin?
Hayır. Ben.
Ben yıllardır oyun oynadığım için böyle oynayabiliyorum bıçak.
O kalabalık neyi geçemedi? <laughs>
Böyle geçemiyorlar. Arada takılıp kalıyorlar, tamam mı? Yani sakin oynarsan geçemezsin. Bu oyunda şov yapman lazım. Bak şu kırmızılara dokunduğun anda yanıyorsun.
He.
Dokunmamak için böyle böyle gitmen lazım.
He. Öyleli.
Tabii ki tabii ki. Bak şimdi geçemediğim herkesi geçtim.
He.
Önlerinde gıt gıt belirdi yukarıda, gördün mü kafasını? Gıt gıt bir baş verdi oradan.
Gıtın ibiğini görüyorum şu an, gıtın oradaki ibiğini de.
Güzel güzel. 400 bin de para yapmışız canlar. Bir sakinleyip şurada bakalım değiştirebileceğim mi?
He.
Kaç istiyor?
Aa, 450. 450'yi alırım.
Devam.
Devam.
<laughs> Aa, hediyen gelmiş.
450'de alacağız canlar. Şu an %50'yi bile geçtik. Belki de hediye paradır.
Au.
450 olunca duracağım. Allah.
Au. Sadece kanatları kaldı.
Kanatlarımı gördün mü? <laughs> %60'ını bitirdik canlar. Çok iyi gidiyoruz. Çok iyi.
Evet.
Herkesi geçtik. Herkesi.
Bence bunu değiştirince daha uzağa zıplayabilirsin belki.
Değiştireceğim. Dur durdum.
Nasıl durma?
Yer çekimi. Onu da alırız. Süper süper süper.
Tamam. 400.
450'lik alalım. Maksimum hızı fazlaymış.
Çak.
Ücretsiz yapabileceğim bir şey yok. Bobin almıştık. Bobin nerede? Yani bobini kullanabiliyor musun? Aa, kasa, sandık da açabiliyorsun. Dünyayı geçebiliyorsun. Şu an bobini kullanacağım yer nerede bilmiyorum canlar. Aa, sanırım şu an takılı bobin.
Au.
Baya böyle uça uça gideceğiz canlar ya.
Au. Au.
Süper süper süper.
Daha uzağa gidiyor.
Daha uzağa gidiyor. İnanılmaz uzağa gidiyor.
Aralara da geliyor böyle.
<laughs> Aralara da gelme şansı var. Biraz öncekiyle daha iyi gidiyordum da bununla da daha seri gidiyorum.
Ay. Ay.
Bununla herkesi geçerim ben.
Daha uzağa gidiyorsun bununla.
Aynen. Para az geliyor ya. Biraz para gelseydi keşke.
<laughs>
Güzel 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 güzel.
Evet yani daha fazla gidince, daha uzağa gidince daha çok para vermesi lazım.
Fena da gelmiyor aslında para. Ama uçuyorum bildiğin havada. Tam da kırmızı çizgiye nasıl denk gelirsin ya.
Aynen yandı. Uçuyorsun dediğin şu muydu acaba?
Aynen.
<laughs>
Güzel güzel güzel. Ayarlıyorum ben onları. Sen hiç merak etme, böyle durdurabiliyorsun. Hop. Aradan gireceğim şöyle bir tur.
Girdin ne oldu?
Şuranın gelmesini bekleyeceğim.
<laughs> Boing.
Hop. Doink.
Ay oraya düşüyordun.
<laughs>
Hayır.
Süper süper canlar, bayağı iyi.
Kıt kıt nerede?
%80'ini bitirdim oyunun.
Evet.
Çok iyiyim. Gıt gıt var, hepsini geçti.
Karşında başkaları.
Gördün mü? O kalabalığa falan fark attı.
O kalabalık neydi ki zaten?
Nasıl neydi ki ya? Geçmeye çalışıyorlar, oynuyorlar.
O kalabalığı ben niye görmedim?
O kadar hızlı gidiyorum işte.
Nerede kalabalık yaptınız ki?
O kadar hızlı gidiyorum, bir anda göremezsin.
Diyorsun.
Tabii ki tabii ki.
Ben önümüzde hiç kimseyi görmedim. Bir tane geçtin de ay.
Nasıl ki kaç kişi geçtim ben size? Hiç farkında değilsin.
Ay farkındayım. Geçtiğini görebiliyorum.
Hediye.
İnsanları görmüyorum.
Küçük yer çekimi iki kat aldım herhalde. Onu da takıyor muyum bilmiyorum. Sanki takıyorum ya.
Takıyoruzdur umarım. Düşük yer çekimi.
Bayağı uçuyorum çünkü. Aynen. %89 canlar, bölümü bitireceğim. Bak nereye konacağım falan da önemli. Ya onları falan ayarlıyorum.
Bak var ya, beklemeseydin şu öndekini geçecektin.
Geçerim geçerim. Sen hiç merak etme. Onu yine geçerim.
Geçemezsin. Bitirdi adam ya.
Ya hayır, nereye bitir? Allah.
Aa bak önde zıplayıp duruyor senin gibi.
Allah. Tamam geçeceğim geçeceğim, hiç merak etme. Çok az kaldı.
Adam geçti.
Ne oldu? Geçtim.
Kim geçti?
Ben geçtim, onu geçtim.
Çarptın.
Hayır geçtim geçtim. Baksana haritada da geçtim.
<laughs> Ya görüyorum, önüne bak sen.
Sen niye beni beğenmiyorsun?
Hayır beğenmiyor değilim. Ben seninle uğraşmayı <laughs> seviyorum sadece.
Hayır bak güzel geçmiş. 99 birinci haritayı bitirdik canlar. Şov yaptık.
Yay!
Böyle bir şey olsa da zıplasam ya. Çok eğlenceli.
Değil mi böyle?
Sonraki dünya. Hop.
Sonraki dünya.
Dünya 2'de şov yapacağım canlar. Burada daha iyiyiz. Kolaydı kolaydı. Bizim için zor değildi.
Biz ne kadar para biriktirdik?
Çok değil.
Yok biriktiremedik mi?
Aynen gelmiyor ya.
Değil.
Çok para gelmiyor canlar ya, ben anlamadım. Dünya 2'de de bayağı kişi varmış.
Hiç hoş.
Aa, bura daha zorlu. Bura daha zorlu ama ben uça uça giderim.
Burak kayıyor.
Sen hiç merak etme ya.
Kayıyor.
Sen hiç merak etme. <laughs> Aradan ne güzel uçtu.
Merak ediyorum. Aynen çok güzel uçtun gerçekten.
Güzel %20 para. Güzel güzel. %20 para artışı geldi. Hadi bakalım. Daha iyi şeyler gelecek.
Artsa. Aa düştü.
Düşsün düşsün. Hiç problem yok. Don't problem.
Allah Allah, hiçbir şey yok zaten. Al.
Bak ne al ne oldu? Öyle zıplaya zıplaya düşmem ben.
Aradan düşeceğim.
Sen beni düşer sanarsan ben zıplamada %15 evet.
Niye? Kanatların mı var ruhunda?
Bak herkesi geçtim. Arkamda sıra var. Şu önümdeki kızı da geçeceğim birazdan. Çok sürmeyecek. Bak birazdan yanındayım.
<laughs>
Hayır hayır hayır. Çok az kaldı. Arkamdaki de biri iyi geliyor biliyor musun?
Ya işte koştur koştur.
Biri de iyi geliyor. Herkes güçlenmiş.
Vallahi yaldır yaldır geliyorlar. Hayır. Ya.
<laughs> Hayır gitmeyeceğim.
Gideceksin diye bir korku içerisindeyim.
Hiç merak etme.
Sen o kıza yaklaşamadın.
Nasıl yaklaşamadım?
Kız nerede?
Dibindeyim. Ay şu çocuk geldi benim arkama.
Evet.
Kız kız önümde önümde hemen. Ama çocuk da bayağı iyi oynuyor biliyor musun?
Kız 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 kız. Nerede bu kız kız?
Kız da bayağı iyi, çocuk da bayağı iyi.
Ha onların üstünden zıplaman lazım.
<laughs> Güzel canlar, iyi gittik.
Hoppa. Ay az daha gidiyordum.
Basacaktım basmadım. O kız neredesin ya? Bir yakalayamadım seni.
Evet neredesin?
Geldim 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 geldim.
Ay basacaktım.
Ona basamadık.
Basamadığım için şu an çok yavaş gittin.
Çok yavaşladık aynen. Neyse fena da gördün mü?
Kızı gördüm. Öndeki kızı takip et. <laughs>
Nalik geçtim. Buza çarptık.
Ya evet.
<laughs>
Geçiyoruz.
Arkadaki çok iyi geliyor ama biliyor musun şu siyah olan.
O da düştü. O da düştü. Aynı senin gibi bu ilk diye yandı.
<laughs>
Onun da kanatları görüldü mü acaba? Niye zıplayamıyorsun?
Geçti geçti, beni geçecekler. Geçemiyorum, zorlandım. Şurası zıplamıyor. Buzmuş oralar. Oralara basmamam lazım. Bayağı avans verdim size. Hiç zıplayamıyorum.
Bayağı. Evet fark ettim. Ne oluyor? Ucuna...
Buraya niye?
Hayır.
Ben ne oldu? Niye geçemiyorum şu an? <laughs> Niye oynayamıyorum?
Evet. Hani bu yavaş oynanan bir oyun değildi?
Neyse biraz avans vermiş oldum onlara. Geçtiniz mi? Geliyorum.
Geçtiler.
Geliyorum geliyorum, hiç merak etmeyin. Geliyorum. Arkanızdayım.
<laughs> Ne yapıyorsun?
<laughs>
Kendine güvenin sonucu bu.
Biraz sersemledim. Kız geçemedi de adam bize fark attı. Geliyorum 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 geliyorum.
Yani.
Seni de geçeceğim.
Sen genç.
Senin zamanında geçmişliğin var. Senin zamanında geçmişliğin var. Sen illaki benim gibi bir yere takılırsın.
Ya sen illaki takılırsın. Seni askerde çok döverler ha.
Aynen.
Takıldık biz yine. O takılana kadar biz takıldık.
<laughs> Güzel güzel güzel. Çok fark yok canlar aramızda.
Hızlandırmayı alıp da.
Görüyorum.
Aa!
Düşmesem olurdu.
Bence de düşmesen iyi olurdu ama işte. Aa, ne yapacağız?
Bayağı zorlanmışız.
Tamam. Yer çekimini... Acaba yer çekimimiz mi geldi? Uçamıyor muyduk? Ne güzel uçtum orada, gördün mü?
Yer çekimimiz geldi.
Yer çekimine yenik düştüm.
Evet, küskün de başın gibi sanki.
<laughs> Bayağı fark attı ya. Güzel uçtuk da.
Woohoo! Evet o.
Şey çok fark attı çocuk bize. Şu an kendime rakip olarak onu seçtiğim için şey yapamıyorum, yetişemiyorum.
Yer çekimine yenik küskün başım geçemiyor.
Güzel güzel, fena değilim aslında canlar.
De hep tanınmış. Dın dın.
O da iyi gitti de o da takılmış. Bak önümde ya, aslında biraz sakin oynasam geçeceğim.
Görmüyorum ben.
Görüm ne demek görüm? Önümde zıplayan bir şey var.
Miyop mu var gözümde acaba?
Aynen, sen görmüyorsun. Önümde, çok ileride değil.
Tamam gördüm.
Gördün mü?
Çok böyle ufukta bir yerde bir zıplayan bir kara bir çocuk var.
Çok ufukta değil ya. Hemen arkasındayım. Kıza fark attık da çocuk iyi gitti.
Kara bir çocuk var orada.
Ben biraz şanssızlık yaşıyorum şu an sadece. Bak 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 bak.
Aralara falan düşüyorsun.
Çok ufak şey <laughs> ufuklarda değil.
Çok ufaklarda değil ama iyi gidiyorsun.
Onu bir geçsem olayı çözeceğim. Onu geçemedim.
Ay yine düştüm.
Hırs yaptım, geçemedim. Neredesin sen?
Sen var ya kendi kendine lay lay lom oynayınca çok daha güzel oynuyorsun.
Neredesin? Aynen ha, hırs yaptığım için oynayamadım.
Hırs yapınca oynayamıyorsun.
<laughs> Canlar ucu ucuna kaldık ama oyun çok tatlıydı. Biz oynarken çok eğlendik. Sizler de eğlendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.